Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yetmiş bir Wolfteam videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorum uzun zaman oldu. Hatta aylar sonra ben Wolfteam atacakken farklı oyunların videosunu attım. O yüzden biraz içerik karmaşası olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Aylar geçti. Çeşitli sebeplerden dolayı ben video atamadım arkadaşlar. Şimdi uzun uzun buna girmeyeceğim. Havadan sudan serimizde anlatırım diye düşünüyorum. Şimdi sadece oyun oynayacağım. Ee, kanala hızlı bir içerik çıkması açısından. Hem hani ihtiyacı vardı bu kanalın zaten. <laughs> Etkileşim yerdir bundan eminim. Son attığım Vice City videosu anormal bir şekilde yükseldi. Aylar sonra atmama rağmen. Nasıl oldu bilmiyorum. E, abone olan herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Uzun bir araya rağmen hala abonelikten çıkmamışsınız. Bu yüzden ne kadar teşekkür etsem az deyip oyunuma geçiyorum. Envanterimi kontrol edeceğim. Her ihtimale karşı bunlar böyle kalsın. Karakterim e, kırmızı bitmiş, mavi var. Elimden gelince maviye girmeye çalışacağım ama sıkıntı yok. Her türlü karakterde oynarım ben yani. Hemen giriyorum. E, lütfen gir. Oh işte bu ya. Çok iyi çok iyi. Ayarlarımıza geldik. Şimdi bu niye böyleymiş? Bir yirmi dört alalım bunu. Hadi bakalım başlıyoruz. Başladık. Şöyle hızlı hızlı yüz puanmış. Çok güzel. Ee, neredeyiz? Ne? Bana ne ateş ediyorsundur? Adam niye çıktı bak? Şimdi eşit maç dönmüyor burada ama. Ne yapacağız biz tek kişiyle? Yemem gibi üç kişi böyle bir adamı mı saldıracağız? Neyse. Arkadaşlar bu arada yeni bir mikrofon aldım. Ee, bu mikrofon sesi detaylı aldığı için, uzaktan böyle ses alabildiği için mouse sesi, klavye sesi ıvır zıvır duyulabilir. Bu yüzden dolayı kusuruma bakmayın. Onu elinden gelince düzeltmeye çalışacağım. Nasıl yapacağım bilmiyorum. <laughs> Hatta bana sorarsanız harici mikrofonla ilk videom diyebilirim. <laughs> Daha önceki videoları ben kulaklık mikrofonuyla yapmıştım. Rampage kulaklığım var. Ee, o mikrofonla yapmıştım. Gayet güzel bir mikrofondur. Hala tavsiyemdir. Ama artık gerekliydi bence harici mikrofon. Düzenli ses açısından ve şu an sesin iyi geldiğinden eminim. Yine de bir düzeltme yapacağım, bir kontrol edeceğim. Bu arada konuşmaktan oynayamadım, kusura bakmayın. Şimdi başlıyorum. Yani turuncu da değil. O yüzden S P'ye abanacağız. İntikam reis, intikammış. İntikam. İntikam aldı reis. Selam.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Tam kafadan ne ya? Oyunu tekrardan kurup silip yükledim. O yüzden eski ses yaması kurmuştum. O gitmiş. Halledeceğiz. Evet. E, yamultuyorlar bizi çünkü bayağıdan beri girmiyorum ben oyuna. <laughs> Yamultun bakalım, hakkınızdır. Yemyem gibi günde yirmi dört saat oynarsınız. Ya tabii ki de normal. Şaka maka bayağı gitmişiz arkadaşlar. Yani neyse olsun, mücadele edeceğiz. Ama aldım yani, aldım. Benim o. E şöyle combo. Ya bu adam sesine bir türlü ısınamadım ben. Umut Tavuk bak başarılı bir dublaj sanatçısıdır ama bu oyunun sesi hiç gitmemiş ya. Sen bence reis Polat Alemdar'ı seslendirmeye devam et. Ya da Valorant'taki Breach'i. <laughs> Wolf Team'e gitmemiş ya. Evet, Yamyam Team yine bırakmıyor bize hiçbir şey. Bakın gördüğünüz gibi. Ay ay. Neyse. Yardıracağız. Dalıyorum abi, zaten bırakmıyorlar. Ama böyle olmaz. Bu nasıl takım böyle? Bot gibisiniz ya. Oynayın biraz. Hani aylar sonra ilk Wolfteam videosunda size zevksiz bir video izletmek istemiyorum açıkçası. Yani hani biraz çekişmeli olsun ki videodan zevk alabilin. Bakın arkadan geldi, öldürdü. Çok güzel. Ee, adamlar zaten dökük. Birisi A F K kalmış. O diğer adam düştü mü? Düştü galiba. Bir adam daha gelsin ya. Bir sabah saatlerinde çektiğim için ondan dolayı da biraz oyuncu az olabilir. O sebeple yani. Ah. Neyse, bu videoluk böyle olsun. Dediğim gibi yani artık videolara tam gaz devam edeceğiz. Önümüzde hiçbir engel yok. Ben zevk almıyorum şu anda. Yani e, ve eğimim de zaten çok kötü gidiyor şu anda. Leş gibi olmuşum ya. Millet dura dura daha fazla e, performansını arttırıyor. Ben daha da kötüleşmişim ya. Tek bir adam kaldı, onu dönüp duruyoruz üç kişi. Diğeri nerede? Bu ne? Oy çok güzel lan bu. Öldürmeyin ben dur be, bu ne? Çok güzel skin değil mi? Yalnız e, nerf yemiş galiba. Normalde tek atması gerekiyordu. Ya da e, yeni çıktı ama gücü düşük. Emin değilim. Emin değilim. Ama ilk defa görüyorum bu silah. Bu ultilerle devam ediyoruz. Bu ultileri zaten daha önce çıkartmıştım ben. Çıkmıştı. Legend kutusu falan açmıştım. Ah geldi. Selam. Kanka. Selam. Güzel pusma bu arada. Çok güzel çömüm. Ah, öldürme. Öldürme beni. Tamam tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dur. Göster kafanı şimdi. Hop. İşte böyle. İyi ne kurban be yavrum benim. Keşke performans Valorant'ı falan da göstersen de insanların gözlerini yaşarsan ama nerede işte yılların Wolfteam'cisi böyle yani. Ve bizim team bu arada hakikaten çok yamyam yani. Şu intikamı atsam mı diye düşünüyorum. Bizi hiç key bırakmıyor. Nereye geliyorsun sen? Bana gelemezsin. on yedi canım kaldı, bittik. Çok fena sıktı. Ama yani benim mallığım <laughs> maalesef. Hayvan gibi yer verdim zaten orada. Hani en azından bir gitti mi arkaya doğru gitti, ölme. Ama işte yok. O çaba bizde yok. Biz ee, taktik maktik yok. Bam bam kafasını ilerliyoruz şu anda. Dilim de dönmüyor bu arada. Bam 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 bam. <laughs> Neyse. Sen bir gelme. Çok anlamsız bir hareket yaptım şu anda. Niye Q Q yaptığımdan emin değilim. Bu sorunu maruz görün. Ben oyunuma devam edeyim. <laughs> Bu arada arkadaşlar videoyu beğenirseniz e, like atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Konuşmaktan pek oynuyorum da tam konuşmayacağım artık, susuyorum. Bu oyunuma odaklanacağım.
Aa sen böyle dümdüz gelirsen tak diye ölürsün. Biraz sağ sol yap yani, oyna. Wolf Team'deyiz. Valorant'ta değil. Valorant'ta dümdüz atarsın ama e, Wolfteam'de sağ sol yaparak da sıkabilirsin yani. Yani karakter de biraz tırtmış yani. Selam. Kanka ne haber? Gelme bana. Hop işte böyle canım benim. E, mermimiz daha var, gidebiliriz. Sinsi sinsi gidiyoruz. Oo çok güzel cevher. Şöyle bir. Evet çok güzel iyiyim. Çaktırmayın. Hop. Öl. Niye de olmadı? Niye? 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 on sekiz kill aldık. Çok güzel. İlk oyunumuza rağmen gayet iyiyiz. Yalnız ben uzaktan ben bu herifi alamam. Dur şimdi geldim. Geldim kardeşim, geldim. Arkamda. Ben buna vurmam. Abi vurmam diyorum, adamı tarıyorum. Arkadaki adamı vurmam gerekirken ben gidip sniper'la vuruyorum ya. Refleks arkadaşlar. Ee, Wolfteam oynayanlar bilecektir zaten. <laughs> Bomba da ne boka yarıyorsa. Bomba zaten bilmiyorum, bu oyun artık pek bir şey yaramıyor ya. Arkadan gideceğim ben. Benim best yerim burası. Arkadan giderken arkadan öldürüldük. Ee, çok güzel bir oyun gidiyor şu anda. Yani ne kadar övsem azdır. Böyle bir oyuna ve böyle bir oyunculara. Her neyse bakalım. Şimdi yine bak biri pusmuştur. Arkadan beni vuracak eminim. İki kişiyiz bu sefer, double yiyeceğiz. <laughs> Ha yoklar. Çok güzel. Adam bak. Adam oraya çömelmiş. yirmi saat sıkıyor. Ben adamı görmüyorum ya. İnanılmaz gerçekten, dur. Sen öldüreceğim seni bu sefer. Kaçamayacaksın. Yani atamazsın o bombayı bana. Gerçi bizim adam çıktı onu heh, aldı. Tabii ki de alacak. <laughs> Şey, sen nereden çömeliyorsun? Benden kaçamazsın. Senin sniper'ını yesinler oğlum. Sniper alacağım. Diyeceğim de on saniye kalmış. Ne sniper ya? Dal abi, dal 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 dal. Aldık mı? Alamadık galiba. Aldık. Almışız ya. Tamam. Ee, iyi kötü arkadaşlar, bir oyun çıkartmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Neyse geçsin de lobide konuşalım. <laughs> Bilmiyorum ses kalitesi nasıl yani, e, inanın böyle çok fazla deneme fırsatım olmadı mikrofon açıkçası. E, tek bildiğim deneme testinde iyi bir sonuç aldım. Fakat yani haşırtılar oluyor ve ortam sesini çok ince bir şekilde alıyor. Yani mouse sesi, klavye sesi, şuraya dokunuyorum onun sesini, her şeyi alıyor. E bakalım yine düzeltmeye çalışacağım, bir şeyler yapacağım. Yeter ki sizin kulak zevkiniz bozulmasın. Benim tek temennim o, eski videolarımdan zaten bileceksiniz. Ben sese her zaman önem vermişimdir. Ses görüntüden daha önemli arkadaşlar. Bunu unutmayın, eğer YouTube işiyle uğraşan varsa aranızda. İlk önceliğiniz ses olsun abi. Hani kötü bir mikrofonunuz olsa bile onu düzeltmek için elinizden geleni yapın. Görüntülerini engelleyin işte. Farklı farklı efekt uygulayabileceğiniz Programlar var, onlara yönelebilirsiniz. Yani elinizden geldiğince sese önem verin diyorum ve bu videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Videolarımızda görüşeceğiz. Ben yine devam edeceğim. Dediğim gibi beğendiyseniz like atın, abone olun, yorum atın. Kafanıza göre takılın. Kapatıyorum. Şimdilik kendinize bakın ve hoşçakalın efendim.